Evet arkadaşlar, bugün yetmiş bin Z P ile A K S yaptım ve gelen kasa ve desteleri açacağız Zula'da. Dört kasasından başlayalım. Bir adet Zula kasası kötü. üç adet karakter kasası. üç adet Mega Z P kasası. bir adet süper materyal kasası. bir adet materyal kasası. bir adet komando kasası. Şimdi de kral kasaları açalım arkadaşlar. üç adet komando kasası. iki adet komando kasası. bir adet Zula kasası. bir adet Gladio kasası. Şimdi ekstra kasalarını açalım. Bir günlük ekstra şarjör artı bir. Bir günlük Ç K yüzde beş. Bir günlük Ç K çelik yelek yüzde on. Bir günlük çelik yelek yüzde beş. Bir günlük hızlı canlanma yüz yirmi beş. Ve bir gün Ç K yüzde on. Şimdi karakter kasalarını açalım. yedi günlük Şerim Şems. yedi günlük Şerim Şems. Bir günlük Elena. Şimdi materyal kasını açalım. beş tonlu elli malzeme paketi. Şimdi Zula kasını açalım. Bir adet sınırsız makine kasası. Şimdi Zula kasını açalım. bin Z P. Süper materyal kasını açalım. elli kromlu beş yüzlü malzeme paketi. Mega Z P kasasından açalım. on beş bin Z P. on bin Z P. on bin Z P. Şimdi de Gladio kasını açalım. Bir adet materyal kasası. Komando kaslarını açalım. üç günlük gölge. yedi günlük ustura. üç günlük M bir Garand. üç günlük M bir Garand. üç günlük gölge ve üç günlük sıcar, sıcarle. Şimdi X P kasasını açalım. iki bin X P. yirmi beş bin X P.
üç bin X P. on bin X P. Şimdi sınırsız makine kasalarını açalım. üç günlük avga üç. üç günlük M P T. Materyal kasasını, kasasını açalım. on kromlu yüzlü malzeme paketi. Şimdi destelere geçelim. Altın desteleri açalım. Şimdi zehir desen garantili desteği açalım. M P T zehir desen. Sukut cehennem dürbün. Boron destesini açalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bay bay.